Uluslararası Af Örgütü Mısır'da darbenin ardından yaşananlara ilişkin bir rapor yayınladı. Birebir yapılan görüşmeler ve örgütün temsilcilerinin gözlemlerine dayanan rapor, devrik Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi destekçilerinden gözaltına alınanların işkence ve kötü muameleye maruz kaldıklarını ortaya koydu. Af Örgütü verilerine göre Mursi'nin devrildiği üç Temmuz'dan bu yana sadece Kahire'de altı yüz altmış kişi gözaltına alındı. Zanlıların çoğu gözleri kapalı şekilde istihbarat elemanları tarafından sorgulandı. Dövüldüler, elektrik işkencesine maruz bırakıldılar ve dipçik darbelerine hedef oldular. Yine rapora göre gözaltına alınanların yakınları akıbetlerini sorduklarında tatmin edici yanıtlar alamadı. Sanıklar avukat desteğinden ve yargıç karşısına çıkarılma haklarından yoksun bırakıldı. Bunların mübarek dönemini çağrıştıran ürpertici taktiklerden olduğunu aktaran Af Örgütü, iddiaların derhal soruşturulması çağrısında bulundu.